Merhaba, evet bir ıspanaklı pasta yapmaya karar verdim. Kek, pasta. Ben rulo şeklinde yapmaya karar verdim. Şimdi size malzemeleri <laughs> söylüyorum. Herkese merhaba. Evet, ıspanaklı pasta, rulo pasta yapmaya karar verdim. Sizlerle de paylaşıyorum tarifi. Tarifi için malzemeler, keki için 3 adet yumurta, 1 su bardağından bir parmak eksik toz şeker, 1 su bardağına yakın şöyle ıspanak püresi diyorum. Yalnız çiğden robotta çekiyorum. Robota koyuyorum ve çekiyorum. 1 su bardağına yakın robotta çekilmiş, çiğ şekilde çekilmiş ıspanak püresi, 1,5 su bardağı un, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu. Bu kadar. İçine de sürmek için krem şanti, muz, çilek ne seviyorsanız. Şimdi nasıl yapıyorum? Hemen yapılışına geçelim. Evet, 3 yumurtayı ve şekeri kaba koyuyorum. Güzelce çırpıyorum. Böyle köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Daha doğrusu makine çırpıyor. Bu arada fırınımızı alt üst ayarda 180 dereceye getiriyoruz. Kekimizi pişirmek için hazırlıklara başladım. Çünkü birazdan bu olacak. Aynı zamanda fırın tepsisine bir yağlı kağıt seriyoruz. Çırpmaya devam. Şeker ve yumurta güzelce çırpıldı, çırptı, çırptım. <laughs> Şimdi içerisine bir su bardağı rondoda çekmiş olduğum ıspanağı ve unu şöyle birazcık ekliyorum. Çok az, yani şu kadar ekledim. Vanilya ve kabartma tozunu ekliyorum. Tahta kaşıkla ters düz yapıyorum. Şöyle karıştırıyorum bir. Tekrar un ekliyorum. Karıştırıyorum. Un ekliyorum. Karıştırıyorum. Bu arada bakın çok sert olmayacak. Eğer unun da markası, içeriği önemli. Hani çok sert, çok cıvık olmayacak. O yüzden hani 1,5 su bardağı fazla da ekleyebilirsiniz. 1 su bardağında da kalabilirsiniz. Ben söke un kullanıyorum. Çok amaçlı buğday unu. Onda yaklaşık 1,5 su bardağı yeterli oluyor. Bu da önemli. Un önemli. Evet. Tam tamına 1,5 su bardağı un eklemiş oldum söke unla.
Şunu da göstereyim. Şu benim kullandığım un. Söke tam amaçlı buğday unu diye geçiyor bu. Şu turuncu paket. Evet. Karıştırdım. Şimdi bu kek karışımını, pandispanya karışımını yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye döküyorum. Çorba yemek kaşığının şu arka kısmıyla güzelce düzeltiyorum. Güzelce düzelttikten sonra tepsiyi 2-3 kere tezgaha vurduruyorum ki iyice yayılsın diye. Biraz gürültü çıktı, farkındayım. Evet, hazır. Önceden alt üst ayarda ısıtmış olduğum 180 derecelik fırında pişmeye bırakıyorum. Krem şanti için malzemeler: 1 paket krem şanti, 1 su bardağı 200 mililitre süt. İkisini soğuk süt olacak. Güzelce çırpıyoruz. Ben şöyle beyaz pul çikolata almıştım. Benmari usulü eritip ve pastanın üzerini süslemeyi düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Benim fırınımda 20 dakikada pişti. Şimdi sıcakken güzelce bunu rulo haline getiriyorum ve soğumaya bırakıyorum. Sarıyorum ve bu şekilde soğumaya bırakıyorum. Selam. Evet. Ne yapıyorum? Ispanak borani yapıyorum. Kim sevmez ki? Le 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 le. Ben çok severim. Şimdi sıvı yağda soğanı kavuruyorum. Soğanı kavurduktan sonra üzerine yıkayıp doğramış olduğum, yani daha şimdi doğrayacağım, ıspanakları ekleyeceğim. Güzelce suyunu çekene kadar kavuracağım, kavuracağım. Tuzunu ekleyip 5 dakika daha kavurduktan sonra soğumaya bırakacağım. Tabii ki de en can vurucu noktası yoğurt. Süzme yoğurdun içine tuz, isterseniz sarımsak. Oh, bir karıştıracağım. Harika olacak. Şimdi soğanlarım kavrulurken ben hızlı hızlı ıspanaklarımı doğrayayım. Borani de hazır. Çok güzel oluyor ya. Kaşık kaşık. Harika. Yoğurtlu ıspanak. Kek soğudu. Şimdi içine krem şanti süreceğim. Ve muz koyup kapatacağım. Bu arada benmari usulü şu beyaz çikolatalarımı eriteceğim. Sonra finalde görüşürüz. Bakalım nasıl olacak. Hazır. Evet. Hadi bize afiyet olsun. Şöyle kestikten sonraki halini göstermek istiyorum. İçi bu şekilde gördüğünüz gibi. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun. Merhaba, bir kargoyla karşınızdayım. Şöyle çok güzel paketlenmiş. Ben birazcık açtım. Bir kargo. Nedir bu? Burada da ne yazıyormuş?
Herhangi bir sorunuz varsa lütfen zamanında bizimle iletişime geçiniz. Bununla başa çıkmanıza yardımcı olacağız. Teşekkür ederim. China Supermarket İstanbul. Evet, Çin marketinden saf susam yağı aldım. Şimdi bu susam yağlarının soya sosuyla da karışık olanları var. Fakat ben onlardan istemiyorum, sevmiyorum. Ben saf susam yağı seviyorum. Ne için? Gyoza için. Evet, gyoza'ya susam yağı gerekiyor sosuna ve ben bazı salatalarda, yemeklerde, wok tavalarda susam yağı kullanıyorum. Benim için olmazsa olmaz. Bu 650 mililitrelik bir şişe gördüğünüz gibi. Benimkisi bitmişti. Sergül Japonya'dan getirmişti ama bitti. Ben de aldım. Hemen şöyle bu tür ürünler geldiği zaman hemen son kullanma tarihine bakıyorum. 20 Şubat 2022 çok güzel bir son kullanma tarihi var. Bunun fiyatı 63 lira 65 kuruş. 11.90 kargo ücretiyle beraber ben toplam 75 lira 55 kuruş ödedim. Bu susam yağını az az kullandığımız için çok bereketli bir ürün oluyor. Bugün akşam da günün menüsü bizim gyoza ve kimchi. Kimchi yaptık az önce Ender'le beraber. Taze kimchi ile gyoza yiyeceğiz bu akşam. Bu da böyle çok güzelmiş gerçekten. Çok beğendim. Saf susam yağı. Harika. Şimdi açmak istedim. Normalde bu tür şeyleri açtığınızda böyle plastik olur. Çekersiniz. Ama bu gazoz kapağı gibi. <laughs> Çok değişik geldi bana. Hayatım açar mısın? Evet. Bir de asit çıkıyormuş. Şok. Ay mis gibi kokuyor. Bir de bunun üstüne böyle. Evet. Kullanıma hazır. Çok güzel. Hey, altın rengi kapakla geldi. Harika. Kimçimizi de göstereyim. Böyle hava kilidi var. Fermentasyon sürecinde mikrop kapmaması için üzerine hava kilidi taktık. Ve şöyle burada bir hafta oda ısısında fermentasyona bıraktık. Sonra buzdolabına kaldıracağız. Yine hava almayan kaplarda. Bakalım nasıl olacak. Gerçi ben sürekli yapıyorum kimchi. Gayet de güzel oluyor. Tarifi için ilk yoruma sabitliyorum ya da şimdi ekranda çıkacak olan linki tıklamanız yeterli. Tüm malzemeleri Türkiye'de bulabilirsiniz. Ben bugün balık sosu da kullandım. Bazen kullanıyorum, bazen kullanmıyorum. Bugün kullanmak istedim. Hemen onu da size göstereyim. Nedir bu balık sosu? Balık sosu bu. Gördüğünüz gibi. Bundan ben bugün bir fincan kullandım. Bir Türk kahve fincanı. Marulun Çin marulunun ve malzemenin azlığına çokluğuna göre bunu azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bu şekilde gördüğünüz gibi bundan kullandım bugün. Bazen kullanıyorum, bazen kullanmıyorum. Bu sosu da internette de bulabilirsiniz. Şöyle markasını, adını göstereyim. Veya Metro Market yakınsa Metro Marketlerden de satın alabilirsiniz. Tek tabii ki de kimchi için değil, birçok yemekte de, yani uzak doğu yemeklerinde de bu sos kullanılıyor. Onları da eğer seviyorsanız, yapıyorsanız bu sosu kullanabilirsiniz. Balık sosu. Merhaba mutfaktan. Bugün kimchi yapmıştık. Gyoza yiyelim dedik. Gyoza olur da dedim ki bir de takoyaki, yani ahtapot lokması da yiyelim dedim. Malzemelerini şöyle hazırladım. Bir postası pişiyor bile. Tatam, çok lezzetli gerçekten. Bu da sosu. Bu normalde biliyorsunuz daha önceki videomda var. Kek makinesi. Ama ben bunda takoyaki de yapıyorum. Yani ahtapot lokmaları yapıyorum. Çok lezzetli oluyor. Bugünün menüsü benim için çok güzel, çok harika. Hadi bana kolay gelsin. Merhaba, minicik minicik bir Migros market alışverişi. Neler aldım? Altılı solo havlu, çift kat emiş gücü <laughs> yazıyor. Altılı fiyatı 13 lira 45 kuruş. Nestle'nin klasik bitter çikolatası. Bunu Ender aldı. Kendine denemek için aldı. 3.95 fiyatı. Ülker'in bitter çikolatasını aldı. %80 bitter yazıyor. 4.75 fiyatı. Ve Torku'nun bitterini aldı. %60 bitter çikolata 3.95 fiyatı. Evet, Ender yine kendine Toblerone aldı. Bitterini aldı. Toblerone bitter 14 lira 95 kuruş. Bana da Toblerone'un ballı ve fındıklı sını aldı. Beyaz çikolata olanını. Bu da 14.95. Ben bunu çok beğenmiştim. Bir almıştık 1-2 ay önce. Yılbaşından önce Aralık'ta almıştık. Çok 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 beğenmiştim. Dedi ki sana da beyazından alayım. Vallahi çok güzel. Şöyle. Şunları gördüm. Migros'ta almak istedim. Çok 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 hoşuma gitti. Kağıt bardak ve üstü var. Kahve bardağı. Bahçede işte pek bir yere gitmiyoruz fakat hani böyle yürüyüş yaparken kahve içmek için, çay içmek için bence çok güzel. Ama bunlar kahve bardağı çünkü çok güzel üzerinde yazılar var. Çok tatlı yazıları var. 2, 4, 5'li bardak ve 5 adet de kapağı. Şöyle tanesi 7.95. Çok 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 hoşuma gitti. Migros'ta gördüm. Almak istedim. Yani bu yazılar bile insana gerçekten güzel bir enerji veriyor ve kahve sever biri olaraktan bunları görünce almak istedim gerçekten. Çok güzeller. Ve solo peçete, benim canım peçetem indirime girmiş. Hemen aldım. Ay.
Hemen aldım. Solo'nun bu peçetesini çok seviyorum, beğeniyorum. Yüzlü, hem dayanıklı hem hesaplı. Gerçekten öyle. Yüzlü peçete 4,5 liraydı. Şöyle. Ve ne kaldı? Neutrogena el kremi. Evet. Neutrogena'nın el kremi. Kuru ve çatlamış eller için anda rahatlama, bir damlası yeterli, parfümlü. El kremi kullanmayı çok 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 seviyorum. Ellerimi nemli tutmayı çok seviyorum. Malum şu anda da kış, yazın da gerçi öyle, kışın da öyle. Gerçekten krem kullanmayı çok seviyorum. Bunun da fiyatı 9 lira 90 kuruştu. 2 adet de Migros'un lavabo açıcısını aldım. Tanesi 2 lira 75 kuruştu. 3 adet var içinde. Artık evlerin olmazsa olması maske aldım. İndirimdeydi. Bu markanınki çok kaliteli oluyor ve ben bu markayı seviyorum. Sahteleri de var. Dikkat edin. Telefonunuza hemen göstereceğim. Ürün takip sistemini kurun. Kamerayla taraya bastığınız zaman şuradaki barkodunu şu şekilde okuttuğunuz zaman bakın şöyle çıkıyor. Bu çok önemli. Çıkmayanlar sahtedir. Bakın burada her şeyi şöyle aşağı doğru gidelim. Bakın çıktı. Programın adı Ürün Takip Sistemi. Elle de sorgulayabilirsiniz. Bazı barkodları okumayabiliyor. Kamerayla da tarayabiliyorsunuz. Tekrar yapayım. Bakın az önce kameraya taraya basıyorum. Şöyle. Şöyle. Da tam bu şekilde. Bunun da fiyatı 26 lira 95 kuruş. Alışverişimiz bu kadar.